Ve yevme tekûmus saatu, kıyamet koptuğu vakitte yevmidin o günde yeteferrakun. İnsanlar ayrılacak birbirinden. Ferikun fil cennet, ferikun bir firka cennete, bir firka cehenneme. Ondan aşağıki ayet onu anlatıyor. Bismillah. Feemmellezine imdi ol kimseler ki amenu, iman ettiler ve amilus salihat, amel salih işlediler. Fehum onlar fi ravdatin, cennet bahçesinde tuhberun. Fi ravdatin tuhberun. Orada lezzetlendirilecekler, zevklendirilecekler. Tam yaşayacaklar. Yani yaşamak denecek bir hayatla yaşayacaklar diyor Müslüman. Ama emmellezine keferu ve kezzebu bi ayatina. O kimseler ki küfrettiler ve bizim ayetlerimizi tekzip ettiler, onlar da fil azâbi muhdarun, azapta hazır edileceklerdir.